Tablet açtın, kutuyu açtın. İlk bu videoyu izlersen işine yarar. Daha sonra denk gelirsen de ne yapman gerektiğini söyledim. Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda şunu inceleyeceğiz. Bir tane Huawei tablet aldım. İlk önce bu videoyu izlememiz gerekiyor. Hızlı, basit bir şey anlatacağım ama çok faydalı bir şey anlatacağım. Önce nasıl kuracağız? Huawei ID nasıl oluşturacağız? Sonra da uygulama yüklemede hiç problem yaşamadan nasıl hayatımıza devam edeceğiz? Bu kadar. Onun dışında ben bütün videolar işte 11.5S, Pro versiyonları, 12X hepsinin ayrı ayrı videoları var. Bu sefer bir Huawei tablet aldım. Kullanmaya başlamadan önce ne yapmam lazım? Bu. Hemen videoya geçelim. Eğer Harmony'li bir cihaz aldıysanız zaten Harmony cihazlar çok hızlı, kolay kolay yavaşlamayan cihazlardır. Diyelim ki aldım tableti, kutusundan çıkardım, kutusunu açtım, tableti de açtım. Bu şekilde Harmony. Evet, açıldı. Ardından buradan dilimi seçiyorum. Türkçe seçtim. Başlayalım diyorum. Evet. Evet. Burada bir Wi-Fi bağlamam gerekiyor. Hem güncelleme alma açısından hem de ID oluşturması açısından Wi-Fi bağlamamız gerekiyor. Wi-Fi bağlanalım, geri gelelim. Evet. Bir Wi-Fi'ye bağladık. Devam dedik. Ardından yüz tanıma ya da kilit ekranı şifresi yapabilirsiniz. Bu elimdeki 12X. Pro alırsam parmak izi var. Bunda yüz tanıma ve şifresi var. Buna daha sonra diyorum. İhtiyacım yok. Devam dedim. Bir Huawei kimliği oluşturmanız lazım. Huawei kimliğim yok ya da şifremi unuttuysam buradan kimliği oluştur deyip oluşturuyorum. Ya da mesela daha önce Huawei bir saat kullanıyorsanız kesin Huawei sağlıktan oluşturmuşsunuzdur. Ya da telefonunuz, tabletiniz eskiden varsa oluşturmuşsunuzdur. Oradan şifreyle burada giriş yapabilirsiniz. Ben şimdi bu alanı atlayacağım. Bu önemli. Hem güncellemeleri almak açısından. Burayı da belki daha sonra diyorum. Çık diyorum. Geldim. Reklam kimliği istatistiklerim gönderilsin mi? İstemiyorum. Kişiselleştirilmiş reklamlar. Otomatik güncelle. Bunların hepsini ben daha sonra ayarlarım. İstemiyorum. Analizlerim alınsın mı? Hayır. Deneyimleme programına katılmak istemiyorum. Daha sonra bakacağım. Analizleri paylaşmayacağım. Bunların hepsini istediğinize göre konum servisini etkinleştirelim. Etkinleştir ve devam et diyelim. Yeni cihaz olarak kur mu? Başka bir tabletim varsa iOS ya da Android fark etmez. Tablet Clone diye bir program var. Eski tabletimdeki bütün bilgileri buraya hop otomatik aktarabilirim. Benim eskiden bir tabletim yoktu. O yüzden yeni cihaz olarak kur diyorum. Ama unutmayın, Android, iOS fark etmez. Eski bir tabletiniz varsa üstteki şu seçeneği seçersiniz. Diğer tablette de bütün marketlerde bulunan tablet klon özelliğini aktarırsanız bilgileriniz buraya aktarılır. Bunu da söylemiş olayım. Son dedim. Evet, Harmony OS 4. versiyonumuzla beraber cihazımız açıldı. Şimdi dene diyorum ve cihaz önümüzde. Şu an cihazımızı kullanıma açtık. Ayarlar paneli, bildirim paneli, bu tarafta da işte uygulamalarım. Klavyem, kalemim varsa zaten koydum. Kalemi de buraya koydum, bağlandı. Kendi videolarımda bunları anlatmıştım. Şimdi uygulama tarafına geliyorum. App Gallery biliyorsunuz. Uygulama indirme marketi. Ne yapıyorum burada? Şimdi ona bir bakalım. App Gallery'yi açıyorum ve bir uygulama indir diyorum. Herhangi bir uygulama olabilir. Bir uygulama indir diyorum. Buraya ben Amazon Prime yazdım mesela. Amazon Prime yazdım. WhatsApp'ta yazabilirim. YouTube'da yazabilirim. Fark etmez. Bir Uygulama indir diyorum. Uygulamaya App Gallery'e yükle diyorum. Hop. Bakın bir uyarı çıktı. Bu uyarı önemli. Micro G Service ve Micro G Companion. İki tane tool, iki araç var. Bunları indireyim mi diyor. İlk uygulama yüklemede bir defa soracak bunu. İndireceğiz. Neden? Google Mobil servislerinin arkada entegre çalışması için iki tane araç bu. Google Haritalar, Google Drive, YouTube'u başka üçüncü parti bir şeye gerek kalmadan tablette çalıştırmamıza vesile oluyor. Önemli dediğim konu da buydu. Bu videoyu izliyorsanız ve bunu yapmadıysanız benim önerim şu. İndirdiğiniz uygulamaları silin App Gallery'den. App Gallery'e girin. Micro G Service ve Micro G Companion'ı indirin önce. Daha sonra diğer uygulamaları indirin. Üçüncü parti bir çözüme gerek kalmadan Google uygulamalarını otomatik kullanmış oluyorsunuz. Aslında buydu. Bu videoyu çekmekteki amacım bu. Uygulama yüklemeden önce bir Micro G servislerini yükleyeceğim. Tablet yeni kuruyorsam zaten soruyor bana. Yükle diyorum, bitti. Bir daha sormuyor. Bu kadar. Ama bunu atladıysanız, indirmediyseniz uygulamaları silip MicroG yükleyip uygulamaları tekrardan yüklemeniz gerekiyor. Ama bir bakın ayarlar, uygulamalara girin. Micro G Service yazıyor. Bir de Micro G Companion yazıyor. Bu iki araç yüklü mü değil mi bir kontrol edin. Yüklüyse zaten kullanıyorsunuz demektir. Şimdi bir yakından bakmaya geri dönelim. Geldim. İlk uygulama yüklerken bana sordu. Okey mi? Okey. Yükle diyorum buradan. Yükledim. Arkada otomatik yükleniyor bu servisler. Şu an hazır. Ardından App Gallery'den bütün uygulamalarımı indiriyorum. İşte YouTube, Microsoft Office, Google Drive, hani tablette kullanılabilecek şeyleri söylüyorum. Hepsi direkt App Gallery'den. Şimdi bakın neler yüklemişim. Alışveriş tarafına bakıyorum. Alışverişte Trendyol, Amazon, AliExpress, N11, Dolap hepsi burada. Hepsini yüklemişim. Takır takır çalışıyor. Eğlence tarafında Gain, Excel, Prime Video, Disney Plus, Blue TV, Netflix. Bunların hepsini ben gidip App Gallery'e yazdım, indir dedim. Üçüncü parti bir şeye gerek kalmadan onu da söylemiş olayım. İndirdim. Geldim Google tarafına bakın. Google, Gmail, fotoğraflar, Google Drive, haritalar, dokümanlar ya da Microsoft Office. Bunları üçüncü parti çözümle değil direkt App Gallery'nin içerisinde yazıyorum. İndir diyorum. İndiriyor. Bu kadar. Bakın finans tarafında bütün bankalar. Çizim tarafında GoPaint, Notlar, Ibis, Gnotes, eDraw, Finote, Flexi, Stretch hepsi App Gallery'nin içerisinde mevcut. Ya da bakın gördüğünüz gibi Zoom uygulaması, Microsoft Teams, Adobe, Microsoft Office bu uygulamaların hepsi yüklü. Yukarıda da görüyorsunuz YouTube, WhatsApp, Telegram, TikTok her şey yüklü. Bu şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi burada devlet tarafında da E-Devlet, e-Nabız bunları yüklü bir şekilde kullanıyorum. Söylediğim gibi MicroG'yi zaten otomatik yükletiyor tablet. Eğer atladıysanız ayarlar, uygulamalar MicroG'ye bir bakın. Ama tableti açtım. Bu videoya denk geldiyseniz ne ala bu şekilde kullanabilirsiniz. Aradığınız her şeyi App Gallery'e yazın bu arada. Mesela az önceki benim görüntüde gösterdiğim ama bahsetmediğim bir uygulama var. Aa bunu nasıl yüklemiş? Hepsini App Gallery'den yükledim. App Gallery'e girdim, ismini yazdım. Yükledim, yükledim. Bu şekilde YouTube'da problemsiz çalışıyor. Şimdi videodan görmüştük. Tablete nasıl yaptım onu gösterelim. Kendi kullandığım tableti açıyorum şimdi size. Mesela YouTube açıyorum. Direkt orijinal YouTube akıcı, hızlı ve bu siyah temayı ben yaptım. Gördüğünüz gibi YouTube direkt mobil servislerini çekerek çalışıyor. Bir video da başlatabiliriz isterseniz. Kendi videomu açayım. Telif gelmemesi açısından.
Gördüğünüz gibi.
Kendine has bir tarzı var, 24 saat izle. Her derdine derman, laktozsuz Gökhan abine like. Her
Ardından gördüğünüz Disney Plus, Amazon Prime Video'ya bakalım. Hızını, akıcılığını görüyorsunuz. Yine şöyle göstereyim size. Amazon'un kendisi. Chrome'a girelim. Gördüğünüz gibi. Yine Chrome'un kendisi. Neyi indirmişim? YouTube, Disney Plus, Amazon, Netflix, Spotify, Chrome, Ibis Paint, Go Paint, Notlar. Bunlar benim işimi görüyor. Petal haritalar, Google haritalar, Google Drive, Google fotoğraflar bakın. Google haritalar, Google Drive'da yüklemişsiniz. Ben Google fotoğraflarda yüklemişim. Şimdi açmayayım. Huawei Sağlık yüklemişim. Ardından da oyunları yüklemişim. Microsoft Office, Zoom. Yani benim bir tablette aradığım ne varsa hepsini şu an için kullanıyorum. Sıkıntısız. Onu da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, tablet açtın, kutuyu açtın. İlk bu videoyu izlersen işine yarar. Daha sonra denk gelirsen de ne yapman gerektiğini söyledim. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bu tip videolardan haberdar olmak için Laktozsuz'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse. Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde. Kötülük mötülük yok.